Selamünaleyküm. ALTİNÖZÜ Çarşamba Pazarı yirmi on iki iki bin yirmi üç. Şu anda sarbiçe malzemesi alıyoruz. Maydanoz, soğan, roka, tere, turp. Evet, Hacı abiden her zaman buradan alıyoruz. Her çarşamba günü. Herkese tavsiye ederim. Evet, görüyorsunuz ürünleri. İşte ne kadar Allah'a şük-, şükretsek azdır. Vallahi de billahi de tillahi de. Evet, patatesi de on iki buçuktan aldık. Evet, bunlar da Antakya simidi. Mantar yetmiş beş, havuç on beş. Evet, muzun kilosu otuz lira. Evet, çarşamba pazarı. Çoğu şey pahalı ya. Domates otuz beş lira, otuz lira, havuç on beş lira. Evet, mandalina kilosu on lira. Şimdi bir kilo alacağız. Evet, karar verdik, iki kilo alacağız. Çarşamba pazarı Altınözü. Evet, domates yirmi lira, çoğu yerde otuz lira, otuz beş lira. Şu anda uygun fiyata bulduk, buradan alacağız. Evet, çarşamba pazarı Altınözü. Anılar ve hatıralar her zaman yaşanır. Allah'a emanet olunuz.